Tekrardan selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda da Boğa burcu için 15 ve 22 Eylül su falı yorumundan sizlere bahsedeceğim. Tekrardan burada suya baktığımızda ilk gözüme çarpan şey böyle toprak gibi sağlam bir şekil oldu. Yani bu da artık size hani artık ayaklarını yere sağlam basma zamanı mesajını veriyor. Yani burada aslında kasenin dibine baktığım vakit burada belirgin bir dağ silüeti çıktı. Yani bu dağ silüetinin anlamı, şu tütsüyü biraz kenara doğru çekeyim, duman ekrana geliyor. Buradaki dağ silüetinin anlamı önüne çıkan zorlukların aslında seni daha fazla güçlü kıldığını, sana daha da çok güç kattığını, yani bu hafta kolay pes etmeyeceksin anlamına geliyor. Çünkü her şey seni sınavdan çok olgunluğa taşıyacak. Yani bekar boğa burçları için baktığımızda bu suyun üzerinde şu an iki tane bir kıvılcım görüyorum ben. Yani bu yeni tanışmalar ya da kısa süreli bir flörtün başlayabileceğini söylüyor. Ama su aynı zamanda sabır mesajını da veriyor size. Yani hızlı karar verme, tanıma sürecine önem ver diyor. Sabırlı ol diyor. Hani özellikle diyor hafta sonuna doğru diyor beklemediğin bir kişi diyor sana diyor ilgi gösterebilir diyor. <clears throat> Evli kişiler için baktığımda ise burada yine yuvarlak bir halka var. Yani bu şu anlama geliyor. İlişkinizde bir döngüye girdiğinizi, bir süredir aynı konularda tartışmalar tekrar ediyor. Fakat siz bu hafta bunu çözmek için en uygun zamanı kolladığınızı, yani sana diyor ki kırılganlıklarını saklama, sorunlarını çözmeye çalış, tartışmaları diyor tekrarlayan tartışmalardan diyor uzak dur. Sen açıldıkça diyor karşı taraf da yumuşayacak diyor. Yani özellikle pazar günü huzurlu bir konuşma fırsatı olacak diyor. Para ve kariyer anlamında baktığımızda ise <clears throat> burada kese var. Böyle bir kese çıktı burada ama hani beklediğin bir para ya da bir kazanç fırsatının sana doğru geldiğini gösteriyor. Yani haftanın ortasında, haftanın çarşamba veya perşembe günü içerisinde diyeyim, küçük bir ek gelir ya da bir iş fırsatı eline geçecek. Yani hani bu bir arkadaşının ya da yakın çevrenden gelen öneriler daha değerli olacak senin için, değerlendirmeye çalışacaksın ve maddi bir iş imkanı gelecek sana. Burada kazanç sağlayabileceğin yeni bir kapı açılacak. Yani burada su sana diyor ki kendi bildiğine saplanma, önerileri dinle diyor. Çakralar ile ilgili baktığımız vakit ise sağlık ve çakralar ile ilgili. Burada mide hizasında bir bulanıklık var. Yani bu stresin özellikle sindirim sistemine yansıyabileceğini gösteriyor. Yani yeme düzenine biraz dikkat etmelisin. Ağır yiyeceklerden uzak durmalısın diyor. Ayrıca solar plexus çakrası, yani özgüven ve kararlılık noktasında biraz düşük gösteriyor seni. Düşük görünüyor. Yani bu hafta ben değerliyim, yapabilirim cümlesini sık sık tekrar edip enerjini yükseltmelisin. Burada şifa esması üzerine ise sana Ya Kadir esması 33 kere okuyacaksın. Hem iç gücünü hem maddi ve manevi dayanıklılığını arttıracaksın. Burada su falının mesajı sana aslında şu. Yani suyun bize söylediği sabırla bekleyen sağlam kazanır. Çünkü boğa burçları zaten sabırlı bir burçtur. Ama hani bu hafta özellikle hızlı adımlar değil de sağlam ve planlı adımlar size kazandıracak. Çünkü <clears throat> bekar ve evli boğalar için baktığımız vakit burada hani zamana bırak, acele etme.
Biraz daha böyle hani ince ele sık doku derler ya, bu şekilde devam etmelisin. Çünkü evli olan kişiler ile, ilişkisi olan kişiler ile baktığımız vakit tekrarlayan tartışmaların bu hafta çözüme kavuşacağı, yeter ki samimiyet olsun ve muhabbet olsun. Bundan sonrasında tekrarlayan tartışmaların Allah'ın izniyle son bulacağına işaret ediyor. Burada ufak da olsa bir gelecek olan bir para var. Fırsatı küçümseme. Çünkü bereket kapısı büyüyebilir. Yemek düzenine çok dikkat et. Strese bağlı mide sorunlarına karşı hafif beslenmek zorundasınız. Çünkü hani evinizde veya odanızda bir köşeye yeşil bir obje koyun. Yeşil bir taş. <clears throat> Mutlaka ki bu hem bereketi hem huzuru çekecektir size. Cumartesi günü 7 dakika boyunca meditasyon yapmanızı öneririm size. Sadece nefesinize odaklanarak. Çünkü hani bununla ilgili bana özelden yazabilirseniz hani bunu doğum haritasındaki ev alanlarınızla ilgili hangi alanlarda bolluk açık, nereler tıkalı, hangi çakranızda tıkalılık var, hangi çakranız kapalı, isminizin esması, numeroloji analizi, hangi titreşim sana şans getiriyor, hem yıldızın düşük mü, nazar var mı üzerinde, bununla ilgili yıldız yükseltme çalışmaları nasıl yapılır, çakralarından hangisi kapalıysa bununla ilgili açmak için nasıl ritüeller uygulanır, hangi burcuna özel esmalarıyla günlük enerji programı, bunlar ile ilgili bilgiler verebilirim Allah'ın izniyle. Yeter ki bana özelden ulaşın. Çünkü aceleyle değil sabırla kazanırsınız. Sabırla önüne gelen fırsatı hemen tüketmeyeceksin. Büyütmeyi bileceksin, gücünü hatırlayacaksın, sağlam adım atacaksın. Bununla ilgili 0507 661 51 90 numaralı <clears throat> telefonumdan bana WhatsApp'tan ulaşabilir veya videonun açıklama kısmına bırakacağım sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili yapılacak olan yıldız yükseltme, çakra açma, hangi çakranızda tıkanlık var, doğum haritası, yıldızname analizi, bununla ilgili detaylı bilgileri de Allah'ın izniyle sizlere özelden veririm. Dediğim gibi özelden yazdığınız takdirde ilgileneceğimden şüpheniz olmasın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.